Bugün Meksika sokak yemeklerinden olan enchilada'yı beraber yapalım. 2 tane tavuk göğsü kullanıyorum. Bir tane de tavuk incik kullanacağım. Üzerine 2 su bardağı kadar su ilave edelim. Aroma vermesi için bir kuru soğanı 4 eşit parçaya böldüm. Tencereme alıyorum. Taze yeşil nane kullandım. Bir diş sarımsak kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber. Tenceremizin üzerini kapatarak tavukların haşlanmasını bekleyelim. Domateslerimizi tavada çevirerek altlı üstlü pişirelim. Bu işlemi domates kabuklarının daha çabuk soyulması için yapıyorum. Domatesleri artık kabuklarından ayırabilirim. Yemeğimizin iç harcını yapalım. Domateslerimi kabuklarından ayırdım. Tavama aldım. Şimdi üzerine bir çay bardağı kadar zeytinyağı ilave edeceğim. Bir tane kuru soğan, bir diş sarımsak ilave ediyorum. Soğan ve sarımsakları çok pişirmeyeceğim. 2 yemek kaşığı salça ilave edelim. Kimyon, pul biber, karabiber, tuz ve kekikten birer çay kaşığı, toz şekerden bir tatlı kaşığı kadar kullanıyorum. Haşlamış olduğumuz tavuğun suyundan bir su bardağı kadar ilave ediyorum. Şimdi ocağımızın altını kapatarak soğumasını bekleyeceğim. Şimdi sosumuzu blenderdan geçirelim. Tavuklarımız istediğimiz gibi haşlandı. Soğuduktan sonra tavuklarımızın etlerini didikleyerek yemeğimizi yapmaya başlayalım.
Tavuklarımı didikledim. Şimdi bir çay kaşığı kadar pul biber üzerine ilave ediyorum. Bir tutam yeşil soğan ilave ediyorum. İç harcı tamam, tavuklarımız tamam. Şimdi diğer işlemlere geçiyorum. Fırın tepsimin içerisine hazırlamış olduğum sostan döküyorum. Şimdi dürümlerimizi yapalım. Aynı sostan lavaşların içerisine sürdüm. Şimdi didiklemiş olduğumuz tavuk etlerini lavaşlarımızın içerisine alalım. Bir tutam rendelenmiş kaşar ilave edelim. Birkaç dilim soğan ilave edelim. Evet, bu işlemden sonra artık dürümümüzü yapabiliriz. Sosumuzu dürümlerimizin üzerine alıyorum. Önceden ısıtılmış olan 200 derecelik fırınında yaklaşık 15 dakika pişirdikten sonra yemeğimiz hazır hale gelecek. Yemeğimizi fırından çıkardık. Kaşarlarımız da istediğimiz gibi eridi. İstediğimiz gibi harika bir yemek oldu. Tabağımıza alalım. Dur. Evet, yiyenlere afiyet olsun.